Selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi beş balyoz, balya sezonunu açtık. Balyaları taşımaya başladık ufaktan.
Tavsiye alır mı bir daha?
Balyaları görüyorsunuz.
Ne oluyor? Rezilliği mi çekiyor? He?
Yani söylemek istediğin bir şey var mı? Ne demek istersin?
Rezillik işte, başka ne değil. Tatlı telaş ya bunlar. Olur böyle işte. Ya hak.
Ramazan bu taraftan bir tane at. Orayı
Nereye?
En başa bir tane atılacak da ona göre gideceğiz.
Wow!
TikTok'a atla.
Atacağız. YouTube'a bir atayım da seni.
Şu uzaktan çektiğini var, tamam mı?
Tamam. E balya fiyatlar nasıl gidiyor?
Balya fiyatları otuz liradan devam yeğenim. Bir sıkıntı olmazsa.
E Massey'den memnun musun?
Vallahi bir sıkıntı yok. Memnunuz.
Niye bunu tercih ettin peki?
Adı var onun, Massey yazıyor işte orada bak.
Hayır. Bak Massey yazıyor da e, dört silindir alaydın elli yedi on M.
<laughs> Onlar çok yakar yeğenim. Boğaz yakıyor.
Allah Allah.
Abi.
Tümosan'dan geçince fark ettin yani.
Boğazımda tabii fark ettik.
Konforlu, hostes koltuğu var.
Tabii canım.
Kliması var. Daha az ses alıyor.
Daha ses alıyor değil, hiç ses almıyor.
Evet.
Kapıyı aç bakayım bir.
Hiç hakikaten ses yok yani şu an.
Kapat abi.
Bak fark. <laughs>
M F oğlum bak şurada ne yazıyor bak bak bak.
Evet.
Massey yazıyor.
Massey yazıyor.
Gördün diye.
Tabi. Dyna iki şanzıman, değil mi?
Tabi.
Anlat biraz traktörünü.
Vallahi vitesleri ikiye bölüyor. on iki vites, on iki ileri, on iki geri. Ondan sonra böyle işte.
İnsanlara tavsiye eder misin?
Tavsiye ederiz tabi. Az tarlanız varsa, bayır tarlanız yoksa üç silindir dört bin yedi yüz dokuzu tavsiye ederiz.
doksan beş beygir kendisi.
doksan iki beygir.
Evet, doksan iki pardon. Euro beş motor.
Evet.
AdBlue mevcut değil mi?
Aynen. Buçuk düğmesi iki tane. Biri vitesin üzerinde. Biri de görmüş olduğumuz üzere burada. Ondan sonra buçuğu otomatik olarak şu an off'ta, yani kapalı. Şu an açık. Devrine göre kendisi atıyor. İşte bu kadar yani, fazla bir anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Yani. Servis konusunda nasıl peki?
Servis. Servis ne oluyor bak usta?
Yani ee, hani bakımlarına geliyorlar değil mi?
He. Abi aradığımız gün o yoğun oldu, aradığımız gün yoğun olsalar bile ertesi gün hemen erken saatlerde bizim işimizi yarım koymamaksızın gelip hallediyorlar. Buradan Massey Ferguson bayisine teşekkürlerimizi iletiriz.
Gerçekten ama hostes koltuğu falan bayağı rahat yani. Balya taşımaya devam ediyoruz.
Ya. Ya hak. Şiştim ben ya.
Süper bir açı.
Tarafa mı istiyor?
Evet. Bu tarafa.
Eren getirebilir mi onu?
Sürüklüyor. Araba sürer gibi getiriyor yeri.
Dur bak nasıl getirecek.
Kardeşini çek anne. De yol sıkıntı ya. Üstü dömdoluk ama daha kaç tane koysan alır.
Yükseldi, ben de atamam. Yükseldi, atamıyorum.
Sürükle Eren, sürükleyerek gel. Araba sürer gibi.
Daha yeni sistem gibi getir hadi.
O iyiydi, ellerin acımaz öyle. Ha, çekilin yoldan. Ha.
<laughs>
Da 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 da. Nuri Alço muydu lan?
Hmm. Evet.
Nuri Haço mu?
Nuri Alço diye havalı korna var ya.
Sürle sürle.
Ee, ekmek yemesi değil. Sür!
<laughs>
Kalkışta!
Sürle sürle.
Hadi ana değil hadi. Balya. Ne oldu?
Yoruldu.
Ya. Hayat böyle işte. Eren ha. Buraya getirene kadar almayacağım Eren.
Hadi Eren bak kayıtlardasın, yapabilirsin.
Meşhur olacak değil.
Ee, meşhurluğa mı oynuyor? Yok alayım o zaman. Dur lan bebeğimi.
Aşağıda biraz fazla balya var.
Çek orada. Bozulur.
Altı balya aldık buradan Ramazan.
Aldık da. Daha atamesa kalır da Fatma. Boyun mu yetişmiyor?
Yolda. Yolda sıkıntı Ramazan. Dur.
Yavaş yavaş yatarım balya çok olsa da. Ee, hiç sevmediğim iş.
Evet.
Evet.
Yorgunluğun üstüne de atması var ya.
İpe...
Vallahi bak.
Aynen.
Onun için şu balya romukları var ya. Ondan olacak anasını. İp niye atmana gerek yok onda. Biliyorsun değil mi Enes onu?
Hı hı. Evet.
Elini mi öptün Enes?
Hayır.
E baba bazıları ip atmadan götürüyor.
Ben oğlum oğlum yol.
Ya bizim yolu görmüyor musun sen?
Bizim yolda bazı...
Borç gelirken korkarak geldik.
Evet.
Şimdi çıkacağın bayırı göreceksin.
Evet evet.
Bayağı sert burayı.
Evet. Ya sen
Biz ama gene de güvenliğimizi alıyoruz.
Gönlümüzde mi?
Evet.
Böyle bir şans yok yani.
Evet.
Kafa. Tufan geldi mi ki Gladbach? Bir de Mustafa abi ben geldim.